Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâle elhamdülillâhillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyenlerimiz, hoş geldiniz. Bu haftaki dersimizin, sohbetimizin konusu Mevlid-i Nebevi ve Vefa. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğum tarihini aşağı yukarı hepimiz biliyoruz. yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir tarihinde miladi olarak Rabiul Evvel ayının on ikinci gecesinde de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğumunu Hicri takvimden biliyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin doğumu ile, yani Peygamber Efendimizin doğduğu gecenin sabahında insanlık için yepyeni bir başlangıç olmuştur. Yeni bir sayfa açılmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cehalet karanlığına kesinlikle parlayan bir güneş olarak doğmuştur. Bununla alakalı olarak Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ayeti kerimesinde Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَاِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. Andolsun ki Allah Celle Celaluhu müminlere ayetini okuyan, onları kötülüklerden koruyan, temizleyen, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. Halbuki onlar önceleri apaçık bir sapıklık içerisindeydiler. Ayet-i kerimeden de ifade edildiği gibi insanlık gerçekten cehalette, gerçekten karanlıkta, ne yaptıklarını bilmez bir halde Allah'tan tamamıyla uzaklaşmışlar. Allah'a bir takım şeyleri ortak koşarak yine insanları küfür batağı içerisinde kaybolurken görebiliyoruz.
Peki bu haldeyken cehalet karanlığının bütün dünyayı sardığı bir halde insanlığın onuruna yakışmayan hareketler, yani din-i mübinin haricinde bir de insanlığın birbirlerini etkilediği hareketleri de vardı ki işte bu pervasızca yapılan hareketlerde yine Peygamber Efendimizin gelişiyle peygamberliğinin de ilanı ile beraber son buldu. Böyle bir dönemde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz nur gibi insanları aydınlatmak için dünyaya teşrif etti. Onun teşrifiyle bir takım doğaüstü olayların olduğunu da birçok sohbetlerimizden hepimiz iyi biliyoruz. Kıymetli izleyenlerimiz, asırlar öncesinde bu olan şeyleri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gelişiyle beraber Yüce Rabbimiz düzeltmek, temizlemek istemişti. Bununla alakalı olarak daha önceki senelerimizden, sohbetlerimizden örneklerimiz birçoğumuzun hatırında. Gençlik ile alakalı olanlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin aile hayatı, çocuklara davranışı, insanlara muamelesi gibi örneklerden hepimiz hatırlayabileceğiz. Peki bu haftaki Mevlid-i Nebevi'nin kendi teması genel olarak vefa olduğunu biliyoruz. Bununla alakalı olarak ayet-i kerimeler ve hadis-i şerifler ile inşallah birazcık daha konumuzu genişletelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yirmi yedinci ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ أَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. O fasıklar ki Allah'a kesin söz verdikten sonra sözlerinden dönerler. Allah'ın korunup gözetilmesini emrettiği bağları koparırlar ve yeryüzünde bozgunculuk yaparlar. En büyük zarara uğrayanlar işte onlardır. Nisa suresinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu أُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ يَعْلَمُ اللّٰهُ مَا ف۪ي قُلُوبِهِمْ فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ وَعِذْهُمْ وَقُلْ لَهُمْ ف۪ي أَنْفُسِهِمْ قَوْلًا بَلِيغًا. Allah onların kalplerinde ne var ne yok çok iyi biliyor. Bu sebeple sen onlara aldırma, onlara öğüt ver ve ruhlarına işleyecek tesirli sözler söyle. Kıymetli izleyenlerimiz, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayeti kerimeyle aslında münafıkların haysiyetlerini ve güvenilirliklerini, vasıflarını yok eden kalplerindeki o hastalıklar, o vefasızlık yüzünden sürekli bir tereddüt içerisinde olduklarını bildiriyor.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e iman ettiklerini dilleriyle zahiren söyledikleri halde onun verdiği hükümlere uymazlar. İki tarafı da idare etmeye çalışırlar. Bunun için de çabalarken sık sık sahtekarlıkları, yaptıkları yanlış işleri ortaya çıkar. Başları sıkışınca da hemen yine Resulullah'a koşar ve çeşitli tevillerle karşılaşırlar. Münafıklar kalben iman etmedikleri halde zahiren Müslüman göründükleri için kendilerine iyi davranılması emredilmekte, kalplerindeki hastalığın izalesi için de tesirli ve güzel sözler söylenmesi istenmektedir. Nitekim sözün tesiriyle Mevlana Hazretleri şöyle diyor. Sözün üç yerden çıktığını söylerler. Nefisten, akıldan ve aşktan. Birincisi nefsin sözüdür. Nefisten gelen söz bulanık ve tatsızdır. Bundan ne söyleyen zevk alır ne de dinleyene bir faydası olur. İkincisi aklın sözüdür. Bu söz akılca makuldür. Birçok faydaların da kaynağıdır, ilmin de kaynağıdır. Hem dinleyeni hem de söyleyeni zevk ile doldurur. Üçüncüsü ise aşkın sözüdür. Bu da söyleneni mest ve dinleyeni de aynı şekilde meşke davet eden, güzel bir neşe katan güzel bir sözdür. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin mübarek ağızlarından çıkan sözler de ilahi aşktan gelen sözler olduğu için kalbi etkileyip ilahi bir mest katan sözlerdir, hikmettir. Bu sebeple Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri onların ruhlarını hoş eden sözlerine kulak verip kendilerine itaat etmesi için gönderdiğini ayeti kerimesiyle beyan etmektedir. Bir de şunu düşünecek olursak, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ve Yüce Rabbimizin münafıklara vermiş olduğu bu güzellikler dolayısıyla aslında münafıkların bu vefayı bilmeyip yine münafıklıklarında devam etmesini kendileri için bir zarar olduğu aşikardır. Nitekim birçok ayeti kerimede cehennemin en azılı tabakalarında yanacak kişilerin de münafıkların olduğu bildirilmektedir. Bizden görünüp bizden olmayan kişilerin dine verdikleri zararları dışarıda kalanlar veremiyor. Bu durumda herkesin başını ellerinin arasına sıkıştırıp dünyadayken inançlı olsa da olmasa da bir başka insanın iyiliğine karşılık olarak vefa göstermesi gerektiği aslında bir gerçektir.
Dini boyutundan baktığımız zaman ise zaten bir yaradanımız, bizi yediren içirenimiz, bizi gezdirenimiz, hayatımızı geceleyin yarı ölüm haline getirip sabahleyin tekrar bizleri dirilten bir Allah'ımız var. O halde dini boyutundan baktığımız zaman aklen bizlere naklen bugüne kadar gelmiş olan bütün ilimler bugün önümüzde. Önümüzde hazır duran bu ilimleri alıp birazcık okuyup insanlara ve kendi nefsimize faydalı olabilmek için biraz daha gayretli, biraz daha vefalı ve biraz daha çabalı olmak zorundayız. Hal böyle olmayınca ister istemez insanoğlu yaptığı her işten bir gün pişmanlık duyacağını bilir. Bir gün gelmeden muhakkak ki bu pişmanlığı dünyadayken yaşamak zorundayız kıymetli izleyenlerimiz. Vefayı biz tam olarak nasıl algılamalıyız? Biraz da bunun detayına inelim. Vefa, görülen iyilikleri unutmamak, iyilikte bulunan kişiye ayet-i kerimenin mucibince ya misliyle veyahut da daha da güzeliyle karşılık vermeye devam etmek demektir. Vefa, insanların arasında dostluğun temel kaynağı, muhabbetin ilk durağı ve güvenmenin de en mühim mesnedidir. Tam ve kamil bir imanın ve Allah'a teslimiyetinde nişanesidir. Bu ahlaka sahip olanlara vefakar insan denir. Vefakarlığın zıddı nankörlük olup iyiliğin kadru kıymetini bilmemek ve ona bilakis karşılık olarak kötülükle mukabelede bulunmak demektir. Kalbi kıvamın zirvesini gösteren vefakarlığın temelinde samimiyet, sadakat ve tevazu gibi ahlaki hasletler bulunmaktadır. Dava kapısını bırak da vefa kapısına gel çağrısından da anlaşılacağı gibi vefa engin bir derya, bulunmaz bir dergahtır. O dergaha giren herkes huzur bulur ve oradan memnuniyet ile ayrılır. En büyük vefakarlık az önce konumuzun temas ettiği gibi insanın yaradanını tanıması, kulluk vazifesini yerine getirmesi ve onun vermiş olduğu türlü türlü nice nice nimetlerin kıymetini bilmesidir. En büyük nankörlük de kulun Rabbini tanımaması, Rabbini inkar etmesi, onun yüceliğini, birliğini, azametini tanımaması ve bilmemesidir.
Vefanın zirvesini teşkil eden en güzel misalleri sevgili Peygamberimizin hayatında görmekteyiz, müşahede ediyoruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisi şeriflerinde ben babam İbrahim'in duası, kardeşim İsa'nın müjdesi ve annem Amine'nin rüyasıyım buyurmak suretiyle hem Hazreti İbrahim'e hem Hazreti İsa'ya ve hem de annesi Amine'yi minnet ile, vefa ile yad etmiş, anmış, onlara karşı gereken vefakarlığını insanların da duasını alarak göstermiştir. Yine vefanın örneğini hadis-i şeriflerinde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kıyamete kadar gelecek olan ümmetinin her namazın arkasında, oturuşlarında Allahümme salli ve Allahümme barik duası ile Hazreti İbrahim'e olan vefasını ve aynı şekilde Hazreti İbrahim'e olan vefamızı bu salli ve barik dualarıyla bizler de dile getiriyoruz. Kıymetli izleyenlerimiz, sevgili Peygamberimizin vefakar bir evlat olduğunu gösteren bir hadisi şerifte Hudeybiye umresi için Mekke'ye giderken vuku bulduğunu birçoğumuz biliyoruz. Yolculuk esnasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebva'ya uğramışlardı. Resulullah Cenab-ı Hak'tan izin isteyerek annesinin kabrini ziyaret etti. Ziyaret esnasında kabrini eliyle düzeltti ve teessüründen ağladı. Onun ağladığını gören ashab, Müslümanlar da ağladı. Daha sonra niçin böyle yaptığını soranlara sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, annemin bana olan şefkat ve merhametini hatırladım da onun için ağladım buyurdu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sadece annesine karşı değil, hayatının her alanında insanlara karşı büyük bir vefa içerisinde olduğunu biliyoruz. Sonuç olarak kıymetli izleyenlerimiz, Allah Resulü peygamberlik görevi gereği cinsiyet ve yaş ayrımı yapmaksızın kendisinin hayrına olan herkese vefasını göstermiştir. Toplumun her ferdiyle yakından ilgilenmiş, bu bağlamda herkese gereken hassasiyeti göstermiş, vefasını tam eylemiştir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaşamış olduğu hayatın, bizlere bırakmış olduğu hadisi şeriflerin ve en büyük mucizesi Kur'an-ı Azimuşşan'ın ışığında gerek Rabbimize, gerek Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, gerek anne ve babamıza ve çevremize gereken vefa konusunda hassasiyetle yaklaşmamız duası ile hepinizi Yüce Rabbimize emanet ediyorum. Cumanız mübarek olsun.